Merhabalar arkadaşlar, ben Aslı Beste. Kanalıma hoş geldiniz. Bu seferki videom birazcık ayakta geçecek. Kısa bir video olacak, sizi bilgilendirmek, kendi yaşadığım deneyimleri size aktarmak için. Videonun konusunu başlıktan da anlayacağınız üzere güneş yanıkları ile ilgili. Geçen hafta çok zorlu bir hafta geçirdim. O yüzden video çekemedim. Videom iyileşme sürecimden sonrasına kaldı. Çok kötü bir haftaydı. Çok acı verici bir haftaydı. Ben kullandığım ürünleri, yaşadığım şeyleri, sonrasında neler yaptığımı, nasıl önlemler aldığımı, neden başıma böyle bir şey geldiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şuradan başlayayım. Ben normalde senelerdir saat üçten ya da dörtten sonra denize giden bir insanım. Çünkü çok fazla beyazım. Böyle hani pembe alt tonlu bir beyaz olduğum için bayağı ama bayağı domates kıvamına geliyorum. Normal bir bronzluk asla elde edemiyorum. O Eda Taşpınarlar falan halt etsin. Asla ben bronzlaşabilen bir insan değilim maalesef. O yüzden de zorlamıyorum ve saat üçten dörtten sonra normal keyfiyle denize gidiyordum. Ama geçenlerde, hatta koronadan dolayı da ben gidemem diye düşünürken arkadaşlarla konuştuk ve böyle çok kalabalık olmayan tenha bir yerde denize gidelim dedik. Ama biz saati e, pek dikkat etmeyerek geçen gün biz üç arkadaş, üç sivri zeka, üç süper zeka, iki senedir denize gidememenin vermiş olduğu heyecanla diyorum ben başka, çünkü hiçbir açıklaması olamaz. Bu heyecanla ne krem sürdük ne bir önlem aldık, hiçbir şey yapmadan saat bir buçuk iki gibi denize girdik. Ve girdiğimizde yaklaşık bir saat kadar falan suyun içerisinde kaldık. Tabii siz o heyecanla falan hiçbir şey biz hani umurumuzda olmadı. Benim diğer arkadaşım da benim gibi aynı şekilde bayağı beyaz bir arkadaşım ama onun cilt altı tonu sarı olduğu için benim kadar çok etkilenmedi. Bir diğer arkadaşım ise normalde esmer tenli bir arkadaşım ama inanın o bile kızardı. Hani böyle bir şey yok. Bir de hava kapalıydı. Güneş olmamasının rahatlığıyla biz çok rahat davrandık. Ne önlem aldık, ne krem sürdük, ne bir şey yaptık. Rüzgar da olduğu için denizin içinde de dursak, dışarıda da dursak biz bunu fark etmedik. Sonrasında Eda Taşpınar'ı ben her sene sürerdim. Eda Taşpınar'ın bu bronzlaştırıcı yağını, koruyucusu değil, beyaz tenler için olanı değil, normal standart olanını. Onu sürerdim ve hani o hafif kızarırdım ve ertesi güne hiçbir şeyim kalmazdı. Ama tabii ki ben bunu saat üçte dörtte denize gittiğim zamanlarda yapıyordum. Ama bu sefer öyle olmadı. Hani sürdüğüm halde böyle haşlanma derecesinde yandım. Aslında ben onu bacaklarıma sürdüm. Bacaklarımda hiçbir şey yine yok. Ama omuzlarım denizin içinde çok fazla durduğumuz için o sıcakta omuzlarım, burnum ve sırtım aşırı derecede, bir de göğüs bölgesi aşırı derecede yandı. Fotoğraflarını buraya koyacağım. Görmek istemeyebilirsiniz ama bilmiyorum. Çok kısa süreli koyacağım ki ne kadar yandığımı görün diye. Şu an bile hala bir tık kızarık duruyorum. Şimdi bu akılsızlığımızı bir kenara bırakıyorum ve ben sonrasında neler yaptım bunu anlatmak istiyorum. Güneş sonrası kremi olmadığı için elimde elli faktörlük annemin güneş kremini sürmek istedim. O da bu kremdi. Avon Care'in elli faktörlü güneş kremi. Eğer normal güneş sonrası kreminiz yoksa güneş kremlerinizi güneş sonrası kremi olarak kullanabilirsiniz. Bu beni bayağı rahatlattı. O alev alevliği bir tık aldı diyebilirim. Ama tabii ki de yetmedi. <laughs> Vücudum o kadar güneşten kurumuş ki direkt emdi ve krem falan kalmadı üstünde. Kupkuru oldu. Sonrasında internetten araştırmaya başladım. Bu acı <laughs> nasıl geçer diye. Ben yandım siz yanmayın diye anlatıyorum bunları.
Sonrasında internet araştırmalarımda çay deminin iyi geleceği yazıyordu. İnanın onu bile denedim. Ama çay demi gerçekten iyi işe yarıyor. Ama şöyle işe yarıyor. O anlık vücut ısınızı yok ediyor. O anlık vücudunuzun alevini alıyor diyeyim ben size. Ama sonrasında kesinlikle bir iyileştirme yok. Boşu boşuna üzerinize çay boca etmeyin. Aloe vera da denedim. Aloe vera'nın hiçbir etkisi yok. Hiçbir etkisi yok. Yani hani işe yarıyor diyen gerçekten acaba <laughs> diyorum. Çünkü hiçbir işe yaramadı. Ben bütün çiçeği de kesip üzerime sürsem, yapıştırsam yine de etkisi yok. Kantaron yağı da denedim. Kantaron yağı da onları iyileştirmedi. Şu an çok ince ince soyuluyorum ve bronzluk gitmeden soyuluyorum. Bunun da nedeni kullandığım ürünler olduğunu düşünüyorum. Sonrasında neler yaptım? Ben sürekli nemlendirdim. Cildimi asla kuru bırakmadım. Sporcu atletiyle gezdim ev içerisinde ve sürekli nemlendirdim. O anki evde olan nemlendiricim Arko'nun bu sprey kremlerinden de. Çok güzel, vücut çok güzel emiyor losyon şeklinde ama şöyle bir sıkıntısı var. Vücudunuzun üzerinde yemyeşil bir tabaka kalıyor. Bir kremin yapmaması gereken bir şey bence. Yani ben ne zaman böyle yumuşak bir lifle liflesem kendimi böyle yeşil yeşil şeyler çıkıyor. Katran gibi yani. O yüzden benim çok hoşuma gitmedi. Sonrasında Diadermine'in Hydralist mucizevi nemlendirici spreyini sürekli yüzüme, göğüs kısmıma <laughs> ve gerçekten omuzlarıma da sıktım. Bu çok serinleten bir şey ve nemlendirici su diye geçiyor. Makyaj sonrasında makyajınızın üzerine de sıkabilirsiniz. Yüzüme de sürekli CeraVe'nin normal nemlendirici kremini kullanarak yaptım. Zaten bunlarda parfüm, paraben, katkı hiçbir şey olmadığı için bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sonra ben arkadaşlarıma sormaya başladım. Siz ne kullandınız? Acıyı nasıl geçirdiniz? Çünkü ben bu acıyı en son on sene önce tattım Antalya'da yaşarken ve takdir edersiniz ki on seneye kimin hafızasında bir şey kalsın. Sonra Gözde, canım Gözdem <laughs> kanalını şuralara bir yerlere bırakacağım. Gözde'nin tavsiyesiyle şu kremi aldım. Excipial Lipo yüzde dört emülsiyon diye iki yüz mililitrelik losyon. Ben bunu yarıya indirmişimdir. Çünkü sürekli sürdüm ve geçen de bir arkadaşım daha benim gibi yanmış. Ona direkt bunu kullanmasını söyledim. Bütün acı şeyleri geçti. Direkt iyileşmeye başladı. İyileşmeye başladıktan sonra deli gibi kaşınıyorsunuz. Çıldırırcasına şuralarım ve şuralarım kaşınıyor. Duramıyorum artık. Yani böyle bildiğiniz fırçayla falan böyle kaşımak istiyorum. Tırnaklarımla kaşımak istiyorum. O kadar kötüydü. Bu kaşıntıyı da Bepanthen Plus'la geçirdim ben. Bepanthen Plus'ı bayağı bildiğiniz bolca böyle yedirerek sürdüm ve direkt kaşıntıyı kesti. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunu başından beri de kullanabilirsiniz tabii ki. Ama diğerleri daha etkili. Bunu bence son aşama. Çünkü bu kortizonlu bir krem diye biliyorum. Bunu ayrıca yaralarda da kullanabilirsiniz. Ben köpeğimdeki bütün yaralarda bunu kullanıyorum. Yaralardan geçtiğine göre soyunma işleminiz başlıyor. Soyunma işleminde hiçbir acı çekmiyorsunuz. Benim şu an hiç ne acı var ne orası soyulurken bir şey hissediyorum. Su toplamadı. Tamamen sürekli vücudumu nemli tuttuğumdan ötürü bence bu şekilde oldu. Çünkü normal bir yanık değildim yani. Nar rengindeydim resmen. Şu an soyuluyor. Ama tat tatlı soyuluyor yani öyle bir iğrençliği yok. E tabi ders almadan da kimse önlemini <laughs> almayacağı için akıllandım ve gittim kendime güneş kremi aldım. Bir tanesi Sun Ozon'un elli faktörlük güneş kremi. Bunu Rossmann'dan aldım otuz beş liraya. Sıkmalı Şu formda olanları da var. O da otuz beş lira ama ben bunu aldım. İkisi de iki yüz mililitre zaten. Ve her gün yanımda da bu Simple'ın on beş S P F'lik nemlendiricisini taşıyorum. O gün ben dışarı çıkarken, yani işe giderken falan sürmeyi unuttuysam da güneş kremi bu yanımda olduğu için hemen pıt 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 yüzüme sürüyorum zaten. Bu da çok böyle yağlı yağlı kalan bir krem değil. Bunu da kullanabilirsiniz. Bir de seyahat boyu olduğu için bir sıkıntı yok. Sadece biraz bastırmamanız lazım. Poşet formunda çünkü. Ben güneş kremi kullanmayı sevmiyordum açıkçası. Yani bronzlaşmayı seviyordum. En azından bir tık <laughs> rengim kırılsa güzel olur diyenlerdendim. Ama maalesef bu sene yaşadığım kötü olaydan ve kötü deneyimden sonra yanımda bu elli faktörlük güneş kremini ve on beş faktörlük nemlendiriciyi asla ayırmamayı düşünüyorum. Bu videom umarım sizlere faydalı olmuştur ve bir şeyler katmıştır. Lütfen ama lütfen siz de güneş kremi önlemlerinizi almadan çıkmayın. Hele de benim gibi bembeyazsanız ve pamuk gibiyseniz lütfen <laughs> ama lütfen güneş kremlerinizi sürün. elli faktör buluyorsanız yüz faktörünü de sürün. Korunabildiğiniz kadar korunun güneşten. Çünkü güneşin zararları çok fazla. Özellikle de öğle vakitlerinde çıkıyorsanız tavsiyem üçten dörtten sonra denize girmenizdir. Bu ürünleri ben kullanıyorum. İsterseniz linklerini de yazarım aşağıya. Benden bu kadar. Her hafta yeni bir video atıyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz ve beni desteklerseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.